Başkanım merhaba.
Hoş geldin Megabitli Safiye.
Bitli Safiye hoş geldin.
Konuşma be. Başkanım. Toplantı talep ediyorum.
E, olur kızım.
Sit down. Thank you very much. Konu: Mümkünlü ve internet. Bir düşünün. Mümkünlü de bütün evlerde internet kullanılacak.
O yapıldı canım.
Sokaktan internete girilecek.
O da yapıldı.
Wi-Fi internet noktalarında sınırsız internet olacak.
Megabitli. Bunların hepsi bizde var kızım.
Var tabii ama bunların hepsinin bir pakette toplandığını düşünün.
Paket mi?
Paket mi?
Paket.
Aslan kızım benim.
İnternet hep sizinle olsun diye hepsi T T Net HEPNET paketinde.
Anam! Başkanım T T Net onu da yapmış başkanım.
Evde A D S L, sokakta üç G mobil internet, binlerce noktada sınırsız Wi-Fi dakikaları. T T Net'te her şey mümkün.